Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde referans almayı öğreneceğiz. Bir tane browser tarayıcı açıyoruz. Tarayıcının arama çubuğuna da evi yazalım. Referans olarak bunu kullanacağım. Farenin sağ tuşuna tıklayıp farklı kaydet dediğimizde ekranınıza inecektir. Nereye kaydettiğinizi unutmayın. Twinmotion projemizi açıp Library kütüphanesinden Object ikonuna tıklıyorum. E, geometrik şekillerden bir tane plane alıyorum arkadaşlar. Bu yüz metre olan plane'i alıyorum. Yukarıya kaldıralım. Arkadaşlar daha önce bunun açısını döndürmek için kullanmış olduğum aracım Rotate'ti. Ama bu sefer Rotate'de değil de değer vererek bunun açılarını değiştirmek istiyorum. Bunun için ekranın sağ alt tarafında X, Y, Z ikonu var. X, Y ikonuna farenin sol tuşuna tıkladığımda burada bizim plane'imize ait veriler çıktı. Bu buraya biz transform paneli diyoruz. Transform panelinde arkadaşlar birinci satırdaki translate kısmı bizim objemizin, plane'imizin dünyadaki konumunu gösteriyor. E, rotate açısını gösteriyor. Şimdi X açısını doksan değeri girip bana doğru bakmasını sağlayacağım. E, scale ise e, aslında nesnenin orantısal olarak büyüklüğünü gösteriyor. Buradan yüz elli derseniz bir buçuk kat büyütmüş olursunuz. E, size kısmında da nesnenin metre olarak büyüklüğünü veriyor. Yani bizim nesnemiz şu anda yüz metre. Eğer buraya seksen yazarsam bu sefer, hatta yazalım hemen seksen yazıyorum. Bakın hemen yan taraflardan daraltmış oldu. Ee, buraya tekrar yüz alalım. Eğer y ekseninde değiştirirseniz bu sefer y ekseninde bir değişiklik. Referans alacağım resmi bu plane'in üzerine giydireceğim ve tasarımı yaparken bu plane'in üzerindeki resme baka baka tasarım yapacağım. Yani ev açı olarak nerede, ağaç bu evin neresinde, daha sonra bu resimde işte koltuklar koyulmuş mu, masalar nereye koyulmuş. Arkadaşlar aynı lokasyonu aynı kamera açısıyla yerleştirmek istiyorum. Farenin sol tuşuyla yine araçlar menüsünden damlalık ikonuna tıklıyorum. E, Plane'in üzerine damlalıkta bir defa e, tıklayarak seçiyorum arkadaşlar. Ki plane'in e, özellikleri açılsın. Bu plane'e ait özellikler açıldı. Hemen şu transform panelini kapatalım. Arkadaşlar bakın hemen şurada bu plane'e ait materyalim geldi. Materyalin rengini buradan istersen değiştirebildiğim gibi bu materyalimi texture'da ekleyebiliyorum. Yani resim kaplaması yapabiliyorum. Bunun için texture'a farenin sol tuşuyla tıklayıp open diyorum. Ve daha önce indirmiş olduğum dağ evini seçtim. Ben dağ evinin ismini değiştirdiğim için ne dağ evi olarak görüyor. Sizin e, eğer isminizi değiştirmediyseniz kendi isminde bulunacaktır. Aç dedim arkadaşlar, bakın geldi. Yalnız burada benim resmim çok küçük olduğu için, yani yüz metre yüz metre ebatlarında büyük bir resim olmadığı için bunun içerisinde küçük küçük e, göstermiş oldu. Bunu şimdi e, büyüteceğiz.
Hmm, şöyle aşağıya doğru gidiyorum arkadaşlar. U I V kısmı. Resmim benim dünyaya göre şekillensin. Ee, yani dünyanın konumuna göre konumlandırılsın istiyorum. World Space'i seçtim. Ee, Scale'den bunu elli kat büyütmek istiyorum. Herhalde tam gelir. Veya yüz kat desek ne olacak acaba? yüz kat. Evet, yüz kat oldu sanırım. Farenin sol tuşuyla bunu yukarıya doğru kaydırdığımda, evet arkadaşlar, bakın şimdi resim hiç oynamıyor. Sanki aynaymış gibi oynayan arkadaşlar şey, e, plane. Plane hareket ettiriyorum. Resim olduğu yerde kayıyor. E, ve plane yukarıya doğru kaydıkça resmin yukarı konum, konumlandırılması gerçekleşiyor. Şimdi bunu birazcık da kendime doğru çekeyim. Çok uzağa gitmiş. Aşağıya doğru indirsek. Evet. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar.